Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Mart günlerden Perşembe. Öncelikle küresel piyasalara bakacağız. Arkasından kripto para piyasası ve teknik analizle de yayınımızı sonlandırıyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Küresel piyasalara geldiğimizde dün Türkiye tarafında pozitif kapanışlar gördük. Aynı şekilde A B D'de de Dow Jones yüzde iki, S and P yüzde iki nokta elli yedi ve Nasdaq'da yüzde üç nokta elli dokuzun üzerinde bir getiriyle günü kapattı. Diğer yandan Asya piyasasına geldiğimizde seyrin şu anda alıcılı olduğunu söylememiz mümkün. Emtialara baktığımızda altın bin dokuz yüz seksen altı dolar seviyelerinde, gümüş yirmi beş nokta seksen yedi, Brent petrol yüz on üç dolar seviyelerinde ve ham petrol ise yüz on doların altına gerilemiş durumda. Dövize geldiğimizde dolar T L paritesi on dört altmış beş seviyelerinde ve Euro T L paritesi ise on altı yirmi seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda ise Bitcoin'in yüzde beşten fazla bir geri çekilmeyle otuz dokuz bin beş yüz altı dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Diğer yandan Ethereum ise iki bin altı yüz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. KuCoin'in kendi token'ına baktığımızda ise on sekiz nokta on üç dolar seviyelerinde. Kripto para haberlerine başlamadan önce bugün aslında küresel piyasalarda beklediğimiz önemli de bir veri var. Kısaca ondan da bahsedelim. A B D'den enflasyon verisi gelecek. Bildiğiniz üzere enflasyon verisi bizim için önemli. Neden? Fed'in atacağı adımlar konusunda da bize aslında görece fikir verebilir. Bu, bu açıdan oldukça önemli ve aynı zamanda önümüzdeki hafta gerçekleşecek Fed toplantısı da aslında makroekonomik riskler arasına alınabilir. Şimdi ise ilk haberimiz yine A B D'den. Bildiğiniz üzere Biden'ın kripto paralar konusundaki kararnamesi yayınlandı. Bu kararnameye göre aslında altı temel başlık dikkat çekiyor. Tüketici ve yatırımcının korunması, mali istikrar, yasa dışı yani illegal, e, finansmanlarla ilgili konular, küresel finans ve ekonomik mücadelede A B D'nin liderliği, finansal katılım ve sorumlu inovasyonun desteklenmesi. Aslında dün de bahsetmiştik, Yellen'dan yanlışlıkla bir gün önce çıkan, e, açıklamayla, e, paralel şeyler geldi. Farklı bir durum ortada yok. Özellikle A B D kripto paralar konusunda da dünyada lider olmak istiyor. Bununla birlikte aslında ek olarak önemli olarak söylenebilecek bir detay ise, e, C B D C yani Merkez Bankası dijital para biriminin çıkarılması konusu.
Dijital dolar ile ilgili araştırmaların derhal yapılması gerektiği ve eğer ki A B D'nin çıkarlarıyla uyuşuyorsa da derhal e, hayata geçirilmesi gerektiği konusunda da bir e, metin olduğunu söyleyebiliriz. S E C Başkanı Gary Gensler ise bu aslında gelen e, Biden'ın kararnamesine bütün arkadaşlarıyla birlikte özellikle illegal aktivitelerin, yani yasal olmayan aktivitelerin engellenmesi, finansal istikrar için gerekli bütün çalışmaları ve aynı zamanda yatırımcıları korumak için gerekli bütün çalışmaları yapmak konusunda heyecanlı olduğunu belirtirken aynı zamanda kripto para borsalarının da e, hedef alınması gerektiği söyle, gerektiğini söyledi. Burada hedef almaktan kastımız aslında buraların da regüle edilmesi konusu. Çünkü buraların regülasyonu tamamlanmadan, yani kripto para borsaları ile ilgili bir regülasyon kapsamı oluşturulmadan yatırımcının tam anlamıyla korunamayacağını düşünüyor. Avrupa Birliği'nden bir haberimiz var. Ee, Rusya ile olan, aslında Rusya'ya uyguladıkları yaptırımları Belarus'a da uygulamaya karar verdiler. Ancak burada dikkat çeken en önemli detay, kripto varlıkları da buradaki kapsama dahil ettiler. E, transfer edilebilir menkul kıymet e, altına alarak burada kripto varlıkları da yaptırımlar arasına dahil ettiler. Ripple davasında ise şöyle bir gelişme oldu. Ripple'ın artık kazanabileceğiyle ilgili inancı daha kuvvetli ve S E C'nin içinden gelen haberlere göre aslında S E C kazanma konusunda pek de umutlu değil davayı. Baktığımızda Ripple'ın beklentisi on sekiz Kasım'dan önce bu davanın bitmesi yönünde. Yirmi altı Ağustos'la on sekiz Kasım arasındaki bir tarihte davanın sonlanacağını düşünüyorlar. Bu da önemli bir gelişme. Dubai'den bir haberimiz var. Dubai'de aslında sanal varlık regülasyon otoritesi kuruluyor. Yani bununla ilgili denetleyici ve düzenleyici bir kurum kuruluyor. Bununla ilgili bir kanun da yayınlandı. Yine hem regülasyon kapsamında hem de aslında kripto para adaptasyonu açısından önemli bir gelişme olarak görülebilir. Burada da yine belirtilen ilk amaç yatırımcıları korumak ve maksimum şeffaflık ilkesi üzerine olacak diyorlar. D Y D X tarafından bir app yayınlandı. D Y D X bildiğiniz üzere bir proje. Kendi yerel tokenları var yine D Y D X adında. Kendileri iOS'ta kullanılabilecek bir uygulama yayınladılar. Ancak uygulama şu an sadece beta sürümünde, yani deneme aşamasında ve sınırlı sayıda kullanıcıya hitap ediyor. Korku ve açgözlük endeksine geçtiğimizde ise yirmi sekiz korku bölgelerindeyiz. Neden diye soracak olursak dün yukarı yönlü bir fiyat hareketi yaşadık ancak gece saatlerinden itibaren bir geri çekilme gördük. Düne göre yatırımcılar biraz daha pozitif ancak hala daha korku bölgesinden çıkmış değiliz. Günlük zincir verilerine geldiğimizde Bitcoin tarafında borsalardan çıkış, Ethereum tarafında borsalara giriş var. Değerler yüz milyon doların altında ve bunları ne pozitif ne negatif olarak yorumlamak gerekir. Ancak Tether tarafında iki yüz altmış bir milyon dolar değerinde bir çıkış var ki bunu negatif yorumluyoruz. Özellikle son birkaç saat içerisinde kırk bin doların altına Bitcoin'de bir hareket gördük ve aslında sekiz kırk beş itibariyle son bir saatlik periyota baktığımızda beş nokta seksen iki milyon dolar değerinde Bitcoin'in likit olduğunu görüyoruz ve son yirmi dört saatte ise altmış binden fazla trader likit oldu ve toplam likidasyon iki yüz on altı nokta seksen dokuz milyon dolar değerinde. Bu da önemli bir veri. Neden? Çünkü aslında açık pozisyonlar, türev, türev kısımdaki açık pozisyonlar artmıştı ve bu da piyasada volatiliteye sebep olabilecek bir konu idi. Yine zaten Bitcoin'e ait zincir verilerinde de burada da değineceğiz. Gördüğünüz üzere dün itibariyle açık pozisyonlar artmıştı ve bu da bize zaten volatilitenin yaklaştığının bir habercisi olarak görülebilirdi. Burada Adjusted S O P R verisine baktığımızda hala da birin üzerindeyiz. Bunu pozitif olarak yorumlayabiliriz. Ancak tabii ki birin e, biraz daha bu kadar yatay şeklinde üzerinde değil ama biraz daha yukarı yönlü hareketlerde daha da üstüne çıktığımızı görmeyi tercih ederiz. Taker buy sell rasyosuna baktığımız zaman burada da bir nokta sıfır yedi seviyelerindeyiz. Gördüğünüz üzere alım yönündeki sentiment, yani e, aslında piyasanın yükseleceği yönündeki pozitif sentiment gittikçe artmıştı. Bu da önemli bir veri. Aslında burada biraz da e, yavaş yavaş pozisyonların tasfiyesine zorlandığı söylenebilir. S S R'a baktığımız zaman S S R'da hala daha düşüş eğiliminde. Baktığımızda evet, insanların alım gücü artıyordu. Yatırımcıların Bitcoin alım gücü bu veriye göre artıyordu. Ancak dün hafif yukarı yönlü bir eğilim gösterdi. Burada gördüğümüz çok fazla Bitcoin alım yönünde aslında bunun henüz daha kullanılmadığı ama tabii ki alım gücü açısından pozitif bir seyir olduğunu söylemek mümkün. Borsalardaki Bitcoin rezervlerine baktığımızda aslında zaten hala daha uzun süredir olan azalış ivmesini, yani düşüş ivmesini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Bu da görece pozitif yorumlanır ancak dediğimiz gibi burada esas olan sadece arzın azalması, borsalardaki arzın azalması değil, aynı zamanda Bitcoin'e olan talebin de artması gerekir fiyatın yukarı yönlü tetiklenmesi için. Burada gördüğünüz şu anda en büyük üçüncü Bitcoin balinasının adres bilgileri var. Gördüğünüz üzere son aslında iki günde sekiz Mart ve dokuz Mart tarihlerinde yedi yüz otuzdan fazla Bitcoin alımı yaptı.
Ortalaması otuz sekiz bin dolar seviyelerinde olmak üzere ve geçtiğimiz günlerde bir Mart tarihinde de aslında kırk üç bin dolardan bin beş yüz adet Bitcoin satışı yapmıştı. Şöyle bir baktığımızda Ocak ayından bu yana alım yönündeki etkisinin biraz daha yüksek olduğuna, en azından rakamları topladığımızda biraz daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında balinaların henüz daha biraz akümülasyon döneminde olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde otuz dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz dolar seviyelerindeyiz. En yakın desteğimiz otuz sekiz bin yedi yüz doksan otuz sekiz bin altı yüz dolar bandı. Buranın üzerinde kaldığımız müddetçe tekrardan kırk bin altı yüz dolar ve arkasından kırk iki bin dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Ancak kırk iki bin beş yüz doları dün yukarı yönlü kırmayı başaramadık. Zaten buradan da bir satış tepkisi görüyoruz. Baktığımızda otuz sekiz bin altı yüz doların altına geçmemiz durumunda ise en yakın desteklerimiz otuz altı bin üç yüz ve otuz beş bin yüz altmış üç dolar seviyeleri olacaktır. Biraz daha uzun vade düşünülürse bu yükselen kanalın altına doğru bir kırılım gelmesi otuz üç bin ve arkasından otuz bin dolar seviyelerinde masaya getirebilir. Ancak dediğimiz gibi buradaki yükselen kanalın aşağı yönlü kırılması gerekir. Bu seviyeler için henüz daha buranın biraz uzağındayız. Dediğimiz gibi tekrardan özetlemek gerekirse otuz sekiz bin altı yüz dolar bizim için önemli. Buranın altına kırdığımız takdirde otuz altı bin üç yüz ve otuz beş bin yüz dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde, e, kanal orta bandımıza denk gelen kırk bin altı yüz dolar seviyeleri ve arkasından kırk iki bin beş yüz dolar seviyesi bizim için önemli direnç seviyeleri. M A C D'ye baktığımızda satış yönünde verdiği sinyalini koruduğunu görüyoruz. Ethereum'un teknik analizine geldiğimizde hala da alçalan trendimizin içerisinde fiyatlanıyoruz. iki bin altı yüz üç dolar seviyelerinde bulunan Fibonacci'nin yüzde yirmi üç virgül altmışlık düzeltmesinin hemen altında iki bin beş yüz doksan üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Buranın daha da altında bir hareket ve daha yoğun bir satış baskısı görecek olursak iki bin dört yüz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme gelebilir ve iki bin dört yüz yirmi dolar seviyelerinde bulunan bu destek aşağı yönlü kırılır ise bu sefer iki bin yüz elli sekiz dolar seviyelerine doğru bir hareket izleyebiliriz. Ancak en azından dört saatlik periyotta iki bin altı yüz üç dolar seviyelerinin üzerinde bir kalıcılık sağlayabilir isek tekrardan iki bin yedi yüz otuz yedi ve arkasından iki bin sekiz yüz yirmi dolar seviyelerine, hatta iki bin sekiz yüz otuz dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Ancak dün de bahsetmiştik, Ethereum'da kalıcı yükselişler için özellikle bu alçalan trendin kırılımı ve bu kırılımın üzerinde bir kalıcılık bizim için oldukça önemli. Ripple'ın teknik analizine geldiğimizde ise Ripple'ın sıkışmaya devam ettiğini görüyoruz. Gördüğünüz üzere burada on Kasım'dan bu yana devam eden bir alçalan trend, aynı zamanda e, Ocak ayının neredeyse sonundan itibaren devam eden de bir minör yükselen trendimiz var. altmış günlük demamız şu anda sıfır nokta yetmiş bir dolar seviyelerine denk geliyor. Burası bizim için önemli bir destek seviyesi. Hemen akabinde sıfır nokta altmış dokuz dolar seviyeleri önemli bir destek seviyesi olarak çalışabilir. sıfır nokta altmış dokuzun altında bir harekette sırasıyla sıfır nokta altmış altı ve sıfır nokta altmış iki dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme gelebilir. Gördüğünüz üzere burada da sıfır nokta yetmiş yedi dolar seviyelerinde bulunan direncimizi yukarı yönlü kırmayı birkaç gündür başaramadık ve dün itibariyle de buradan bir satış baskısı gördük bu sabah saatleri itibariyle diyebiliriz. sıfır nokta yetmiş yedinin kırılımı ile birlikte sırasıyla sıfır nokta seksen, sıfır nokta seksen iki, seksen üç dolar ve arkasından da sıfır nokta doksan dolar bandı hedeflenebilir. Burada alçalan trendin kırılımı yine önemli olacaktır. Yani sıfır nokta seksen bir seksen iki dolar bandının üzerinde bir günlük kapanış bizim için daha pozitif yorumlanabilir. Baktığımızda parabolik S A R şu anda Ripple için alım yönünde verdiği sinyalini hala daha koruyor. Atom'un teknik analizine geldiğimizde ise yirmi yedi nokta yetmiş dolar seviyelerinde fiyatlanan Atom için en yakın desteğimiz Fibonacci'nin yüzde otuz sekiz virgül yirmilik düzeltmesine denk gelen yirmi yedi nokta otuz yedi dolar bandı. Buranın altında bir hareket görmemiz durumunda yirmi dört dolar, yirmi dört nokta otuz altı dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Eğer bu destekten bir tepki yükselişi görecek olur isek bu sefer hem Fibonacci'nin yüzde ellilik düzeltmesine hem de buradaki yatay kanalımızın orta bandına denk gelen otuz dolar seviyeleri, otuz otuz nokta altmış dolar bandına doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Yatay kanal orta bandının yukarı yönlü kırılmasıyla sırasıyla otuz üç dolar ve arkasından otuz beş ve otuz yedi nokta yetmiş yedi dolar seviyeleri hedeflenebilir. Ancak burada önemli olan öncelikle otuz dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılımıdır. Aşağı yönlü dediğimiz gibi yirmi yedi nokta otuz yedi, yirmi dört nokta otuz altı ve arkasından ise yirmi dolar, yirmi nokta doksan altı dolar seviyeleri takip edilebilir. V R A'nın teknik analizine geçtiğimizde dört saatlik bir periyotta inceliyoruz. Baktığımızda majör bir alçalan trendimiz var ve burada da aslında minör bir, e, yükselen kanalımız var. Baktığımızda şu an sıfır nokta sıfır iki yüz altı dolar seviyelerindeyiz. Desteğin hemen içerisinde fiyatlanıyoruz. Bu destekten bir tepki görmemiz durumunda sırasıyla aslında sıfır nokta iki yüz on sekiz, e, sıfır nokta sıfır iki yüz on sekiz ve sıfır nokta sıfır iki yüz yirmi beş dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi kademe kademe gelebilir. Ancak bu desteği kaybetmemiz durumunda ise sıfır nokta sıfır yüz doksan sekiz dolar seviyesi Fibonacci'mizin de yüzde ellilik düzeltmesine denk gelir. Burası da bizim için önemli olacaktır. Buradan bir tepki gelmez ise bu sefer sırasıyla sıfır nokta sıfır yüz doksan bir ve Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltmesine denk gelen sıfır nokta sıfır yüz seksen yedi dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. K C S'nin teknik analizine geldiğimizde burada da majör bir yükselen trendimiz ve ikincil bir alçalan trendimiz var. Şöyle bir baktığımızda da aslında son dönemde burada bulunan yirmi bir dolar seviyelerinde bulunan direncimiz ile on sekiz on yedi nokta doksan dolar seviyelerinde bulunan desteğimiz arasına sıkışmış olduğumuzu görüyoruz. Bu desteğin hemen üzerinde on sekiz nokta sıfır üç dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde kademe kademe on sekiz nokta yetmiş yedi ve on dokuz nokta yirmi yedi dolar seviyeleri en yakın direnç seviyelerimiz. On dokuz nokta yirmi yedinin kırılımı ile birlikte alçalan trendimizin üzerine denk gelen yirmi nokta elli beş yirmi nokta otuz dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Eğer bu desteği kaybedecek olursak, yani on sekiz nokta yetmiş altı doların, hatta on sekiz nokta seksen doların altında, çok özür diliyorum, on yedi nokta seksen doların altında bir hareket görecek olursak sırasıyla on yedi nokta sıfır iki ve arkasından on beş nokta elli dolar seviyelerine bir geri çekilme görebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.